Merhabalar. Şimdi sizlere biraz da boy kısalığından bahsetmek istiyorum. Boy kısalığının aslında birden fazla sebebi var. Genellikle ailesel olarak görülebildiği gibi genetik hastalıklara eşlik edebiliyor. Aynı zamanda eşlik eden fazla idrar kaçırma, fazla su içme, bağışıklık yetersizlikleri, sık geçirilen hastalıklar, enfeksiyonlar, vitamin eksiklikleri gibi pek çok sebebi olabilir. Bu söylediğim durumlar eşlik ediyorsa eğer mutlaka çocuk hekiminizle görüşmelisiniz. Bunun nedeni tedavisi mümkün olan hastalıklar söz konusu ise erken teşhis koyarak içinde hormon da dahil olabilecek gerekli ilaçların bir an önce başlanarak boy uzamasının sağlanmasının mümkün olduğudur. Kız çocuklarında adet döneminde boy piki tamamlanmış oluyor büyük olasılıkla. Bu nedenle kız çocuklarında adet dönemine yaklaşırken kilo alınmamasına özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Nihai boyun daha kısa olmaması açısından. Erkek çocukları ise 14 yaşlar ile 18-21 yaşlara kadar boy uzamasını gerçekleştirebildiği için özellikle bu dönemde sıçrama hareketleri, omuz hareketleri gibi hareketlerin daha fazla geliştirilebileceği yüzme, basketbol, voleybol gibi sporların özellikle daha fazla kemik gelişimi açısından da destekleneceği için yapılması. Ayrıca boy uzamasında etkili büyüme hormonları, kemik büyümesini sağlayan büyüme hormonları da gece 11 ila 4 saatleri arasında salgılandığı için düzenli bir uyku ve saat 10'da yatakta olunması çocuklarımıza en önemli önerilerimizden biridir.